Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle ağızda kum gibi dağılan pastane kurabiyesi yapacağız. Bunun için yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin, evinizde hangisi varsa tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Fakat evinizde yoksa margarin de kullanabilirsiniz. İçerisine şöyle bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tane de yumurtayı ekleyip bir karıştıracağım ilk önce. Bu arada videomu izliyorsanız ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımın altına yorum bırakmayı da unutmayın. Şöyle bunları bir karıştırıyorum. Malzemelerim zaten oda ısısındaydı. Gayet yumuşak, bakın gördüğünüz gibi. Bu arada kanalımda birçok farklı e, kurabiye tarifi var. İsterseniz oynatma listelerinden rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bunları şöyle bir elimle karıştırıyorum. Daha sonra içerisine şöyle bir su bardağı nişasta ve yine aynı ölçüde bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Son olarak da unum var. Yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Elime yapışmayan kıvamda bir hamur hazırlayacağım. Böyle bunları karıştırdım. Şimdi son olarak yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Kurabiye hamurum hazır. E, toplam üç su bardağı un kullandım. E, fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt serdim. Şöyle cevizle mandalina arasında bir beze alıyorum büyüklük olarak. Şöyle elimle güzelce yuvarlıyorum. Tepsimin içerisine alıyorum. Bütün hamurum bitene kadar aynı şekilde hazırlayacağım.
Kurabiyelerimin tamamını hazırladım. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Kurabiyelerim pişti. Soğumasını bekledim. Soğuduktan sonra da üzerine bu şekilde çikolata sosu gezdirdim. Evinizde yoksa yapmayabilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz. Ama eğer varsa böyle bir imkanınız, bu şekilde sunum yaptığınızda çok daha güzel görünüyor. Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun. Şimdi bir tanesini alıp şöyle iç kısmını sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın. Dediğim gibi böyle kum gibi dağılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın.